İstanbul'da deprem konuşulunca aynı ilçe yıllardır ilk sırada anılıyor. Avcılar'ı. Peki neden? Bir sonraki dosya yayından kaldırılabilir, abone olmayı unutma. Bu bölümde avcıların neden sürekli risk listelerinin başında yer aldığını konuşuyoruz. Avcılar, Marmara Denizi'ne yakınlığıyla bilinen bir ilçe. Ama onu asıl öne çıkaran şey konumu değil, zemini. Resmi çalışmalarda Avcılar, alüvyon ağırlıklı zemine sahip, sarsıntıyı büyüten yerel zemin etkisi olan ve bazı bölgelerinde dolgu alanlar bulunan bir yer olarak tanımlanıyor. Peki bu ne demek? Basitçe, aynı büyüklükteki bir deprem, Avcılar'da diğer birçok yere göre daha güçlü ve daha yıkıcı hissedilebilir. Zeminin bu yapısı, deprem dalgalarını bir hoparlör gibi büyüterek binalara iletiyor. Bu durum, ilçeyi potansiyel bir depremde daha savunmasız hale getiriyor. Zemin belirleyici bir faktör ve Avcılar'da bu faktör maalesef olumsuz yönde işliyor. Aslında bu durumun en acı kanıtı, bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara Depremi'nde yaşandı. Avcılar, merkez üssü olan Gölcük'e kilometrelerce uzak olmasına rağmen depremde en ağır hasarı alan ilçelerden biri oldu. Bu felaket, bilim insanları için bir dönüm noktasıydı. Herkes aynı soruyu soruyordu. Merkezden bu kadar uzakta olan bir ilçe neden bu kadar etkilendi? Cevap netti. Zemin ve yapı stokunun tehlikeli birleşimi. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi, avcıların zemin gerçeğini ve eski yapıların ne kadar dayanıksız olduğunu acı bir şekilde yüzümüze vurdu. Bu deprem, aslında geleceğe dair ciddi bir uyarıydı. Gelelim yapı stoku gerçeğine. Avcılardaki binaların önemli bir bölümü, maalesef bin dokuz yüz doksan dokuz depremi öncesinde, yani modern deprem yönetmeliklerinin ve sıkı denetimlerin henüz tam olarak uygulanmadığı dönemlerde inşa edildi. Bu eski binaların birçoğu, günümüz standartlarına göre sarsıntıya karşı çok daha kırılgan. Beton kalitesi düşük, demir kullanımı yetersiz ve mühendislik hizmeti almamış yapılar, olası bir depremde zincirleme hasara, yani bir binanın yıkılmasının yanındakini de etkilemesine çok daha açık. İşte bu durum, avcıları olası bir İstanbul depremi senaryosunda daha hassas bir konuma getiriyor. Risk sadece zeminden değil, aynı zamanda üzerindeki yapılardan da kaynaklanıyor. Peki, resmi senaryolar avcılar için ne söylüyor? İlgili kurumların hazırladığı deprem senaryolarına göre, beklenen Büyük İstanbul depreminde avcılarda orta ve ağır hasar görme olasılığı birçok ilçeye göre daha yüksek. Bu sadece binaların yıkılması demek değil. Aynı zamanda, ulaşım hatlarının, su ve doğalgaz gibi altyapı sistemlerinin çökmesi, bunun sonucunda da arama kurtarma süreçlerinin ciddi şekilde zorlaşması anlamına geliyor. Ancak bu, avcılar için kesin bir yıkım senaryosu demek değil. Unutmayın, risk vardır ama risk, doğru önlemlerle yönetilebilir. Risk, kader değildir. Peki avcılar ne yapmalı?
Bu bölümün amacı korkutmak değil, bilinç oluşturmak ve harekete geçmek. Avcılar özelinde en kritik başlıklar belli, yaşadığınız binanın yaşını ve depreme dayanıklılık durumunu mutlaka öğrenin. Kentsel dönüşüm süreçlerini yakından takip edin ve bu konuda bilinçli olun. Mahallenizdeki toplanma alanlarının nerede olduğunu bilin ve ailenizle birlikte kişisel bir afet hazırlık planı yapın. Deprem gerçeğini değiştiremeyiz ama alacağımız önlemlerle sonuçları değiştirebiliriz. Avcılar neden hep ilk sırada sorusunun cevabını artık biliyoruz. Zemin, eski yapı stoku ve bin dokuz yüz doksan dokuzun acı dersleri. Ama İstanbul'da tek riskli ilçe Avcılar değil. Bir sonraki bölümde yine çok konuşulan bir ilçeyi mercek altına alacağız, Küçükçekmece ve gölün altındaki gerçekler. Bizi takip etmeye devam edin, güvende kalın.